Merhaba. Hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı değiştiremedi Mayıs seçimlerinde ama kendi iktidarını değiştirdi. Kemal Kılıçdaroğlu istifa etmedi, çekilmedi, kurultaya gitti ve aslında değişim isteyenleri değişe, değiştirdiğini, daha da değiştireceğini söyleyerek başladığı konuşmasında hançerlendiğini söyledi. Sırtından hem Meral Akşener hem değişimciler tarafından hançerlendiğini söyledi ama bu söylem geri tepti. Neticede Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybetti. Nasıl kaybetti? Biraz size o kurultay havasını, o de, e, değişimin nasıl olduğunu, kırılma noktalarını anlatmak isterim. Şimdi kurultayın ilk saatlerinde biliyorsunuz önce divan başkanı seçimi yapıldı. Divan başkanı seçimi oy birliğiyle sonuçlandı. Çünkü daha önce bir anlaşma sağlanmıştı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu divan başkanı oldu. Divanın oluşumu da her iki taraftan eşit sayıda e, üyelerle yapıldı. Bu nasıl yorumlandı? Ha, Ekrem İmamoğlu'nu işte enterne etti Kılıçdaroğlu. Orada tuttu ki müdahale edemesin. Çünkü divan başkanı hep orada oturuyor. Kimseyle görüşemiyor başka. Orada oturuyor. Ve Özgür Özel hakkında da daha ilk aday olduğu zamanlarda yüz imza bile toplayamaz deniyordu. İşte kurultayın başladığı zaman görüldü ki altı yüz imza topladı Özgür Özel. Ve Kemal Kılıçdaroğlu da yedi yüz yetmiş bir imza toplamıştı. Bu zaten Kemal Kılıçdaroğlu her şeye rağmen kazanacak algısını güçlendirdi. E, fakat e, Kemal Kılıçdaroğlu konuşup işte bu hançer, sırtımdan hançerlendim deyip hem Meral Akşener'i e, ki onunla beraber kurmuşlardı bu e, ittifaklar stratejisini, hem de daha sonra değişim talebiyle e, öne çıkan işte Büyükşehir Belediye Başkanı İstanbul'un Ekrem İmamoğlu olsun, Özgür Özel ve arkadaşları olsun, e, onları da bir sırttan hançerleme olarak niteleyince bu e, hani salonda e, dikkatlice gözleyen her göz gördü ki delegelerde bir kırılma yarattı. Yani neler oluyor e, şeklinde. Ne oldu sonucunda ilk tur oylamaya geçildiğinde e, şöyle bir manzarayla karşı karşıya kalındı. Hani yedi yüz yetmiş bir oy, özür dilerim yedi yüz yetmiş bir imza vermişti ya delegeler Kılıçdaroğlu için. O yedi yüz yetmiş bir imzadan altı yüz altmış dördü Kılıçdaroğlu'na oy verdi. Yani, yani ciddi bir şey var, fire var. yüz küsur oy verilmedi. İmza atıldığı halde Kılıçdaroğlu'na verilmedi. Yani bir kayma oldu. Oysa altı yüz oyla aday gösterilen Özgür Özel altı yüz seksen iki oy aldı. Bu o kadar kritik bir oydu ki eğer iki oy daha alsa ilk turda seçilecekti. Ama Özgür Özel itiraz etmedi. Çünkü ortada hani geçersiz oylar vardı. İşte Çekimser verilen oylar vardı. İtiraz etmedi. İkinci tura geçildi ve ikinci turda tabii seçim uzadı. beş Kasım'a sarktı gün. E, sabaha karşı işte iki buçuk üç gibi e, sonuçlandı ki e, Özgür Özel açık farkla e, kazandı. Ne kadar? sekiz yüz on iki oy beş yüz otuz altı oya karşın. Yani Kılıçdaroğlu'nun oyları altı yüz altmış dörtten beş yüz seksen altıya düşerken Özgür Özel'in oyları da altı yüz seksen ikiden sekiz yüz on ikiye çıktı. Yani e, çok ciddi bir farkla e, kazanmış oldu e, Özgür Özel. E, Kılıçdaroğlu kendisini sosyal medya üzerinden kutladı e, ve e, bu değişim gerçekleşmiş oldu. Şimdi bu neyi gösteriyor bize? Ha, neyi gösteriyor gelmeden önce bir ayrıntıya dikkatinizi çekeyim. beş Kasım. beş Kasım e, Bülent Ecevit'in e, ölüm yıl dönümü. beş Kasım iki bin on altı, iki bin altıda özür dilerim, on yedi yıl önce vefat etmişti. Bülent Ecevit, Cumhuriyet Halk Partisi'nde ilk değişim hareketini başlatan kişi. bin dokuz yüz yetmiş ikide İsmet İnönü, İstiklal Savaşı kahramanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaydı hala. İsmet İnönü'ye itiraz etti. Niye itiraz etti? on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir askeri darbesi. Askeri rejim bütün partilerden kendi kuracakları hükümete katılım istedi. İsmet İnönü de Nihat Erim'i başbakan olarak hem de verdi. Buna Ecevit itiraz etti. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteriydi. İstifa edince e, kurultayda istifa etmesine rağmen kurultayda parti meclisi üye çoğunluğunu ele geçirdi. Bunun üzerine İnönü istifa etti. Olağanüstü kurultayda da Ecevit seçildi. Şimdi böyle bir örnek vardı. Tesadüf tabii ki. E, Ecevit'in vefat yıl dönümünde değişim sloganıyla, yine değişim sloganıyla aday olan Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni e, genel başkanı olmuş oldu. Ecevit o zaman o rüzgarla e, partisinin oylarını bin dokuz yüz yetmiş üç seçiminde yüzde kırk ikiye çıkarıp başbakan olmuştu. Şimdi önümüzde genel seçim yok ama yerel seçimler var. Şimdi zaten teşekkür konuşmasında Özgür Özel artık dedi seferberlik ilan ediyorum, yerel seçimlere yükleneceğiz, meclis çalışmalarımıza yükleneceğiz dedi. Ee, şöyle bir sözü de var e, teşekkür konuşmasında. Umutsuzluğu, yani hedefi, seçilmesindeki hedefin umutsuzluğu umuda çevirmek, yere bakan yüzleri havaya kaldırmak, asılan suratları güldürmek diye açıkladı. Bu tabii ki Mayıs seçimlerine bir atıftı. Çünkü Mayıs seçimleri kazanılamayınca on dört Mayıs'ta parlamento ve yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı seçimini, seçiminden Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan galip çıktı.
Yani hep söyleniyor ya, keşke o zaman bıraksaydı. Keşke o zaman bıraksaydı Kılıçdaroğlu diye hatırlayacaksınız. Ben de Kılıçdaroğlu'yla ondan sonra birkaç e, görüşmemde, sizlere yansıttığım görüşmemde hani bu soruyu sorduğum zaman o soruya şimdi cevap vermek istemiyorum deyip başka konulara girmişti. Ben de bunu sizlerle e, paylaşmıştım çünkü en önemli soru oydu. En önemli soru oydu. Yani şimdi e, çoğu kişi diyor ki ya keşke istifa etseydi de bu duruma düşmeseydi. Şimdi e, gelelim bunun ne anlama geldiğine. Ee, Özgür Özel değişim sloganıyla girdi. Kemal Kılıçdaroğlu ise değişim değil, ben zaten değişim başlattım, yenilenme olacak. İşte beni seçin, e, tüzük kurultayı da yapacağız, yenilenmeye gideceğiz demişti. E, oysa şimdi e, kurultay, yani delegeler, Cumhuriyet Halk Partisi delegeleri e, neye karar verdi? Hem değişim hem yenilenmeye. Çünkü belli ki e, parti meclisi seçimlerinde de artık e, şey e, ağırlığı olacak. Özgür Özel'in ağırlığı olacak. Yani değişimciler parti meclisinde de ağırlık taşıyacak. Keza buradan öngörebiliriz ki e, Merkez Yönetim Kurulu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Merkez Yönetim Kurulu da parti meclisi içinden seçileceğine göre Özel tarafından orada da Özel ağırlığı olacak. Bir önemli nokta daha var. Bir önemli nokta daha var. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığına aday olduğu için diğer parti liderleriyle, Altılı Masa'nın diğer liderleriyle beraber e, milletvekili adayı olmamıştı. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girememişti. Ne oldu? Genel merkezle, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkeziyle meclis grubu arasında e, bir kopukluk oldu ister istemez. Üstelik meclis grubu başkanı Özgür Özel değişim talebiyle e, Kılıçdaroğlu'na rakip olunca bu kopukluk daha da arttı. Şimdi bu tekrar birleşti. Yani artık Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ile e, meclis grubu e, aynı şekilde çalışacak. E, Birlikte çalışacak. Ha nasıl çalışacak? İşte o hani değişim e, lafta mı kalır, yenilenme lafta mı kalır? Onları onları hep göreceğiz. Ama bu yapısal anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeniden yapılanması için de bir bir fırsat. Peki nasıl değişti şeyler? Yani parti içi dengeler o kurultayda değişti diyordum ya. Yani ben de son güne kadar, açık söyleyeyim, dürüstçe konuşayım, son güne kadar bütün bu şeylere rağmen, yani Kılıçdaroğlu'na yönetilen, yöneltilen bütün eleştirilere rağmen Kılıçdaroğlu'nun sonunda e, statükodan yana hale gelmiş, çok muhafazakar ve statükocu hale gelmiş ya da benim öyle gördüğüm Cumhuriyet Halk Partisi tabanı e, nedeniyle tekrar seçilebileceğini düşünüyordum. Kurultayda bu hava değişti. Kurultayda bu havanın değişmesindeki bir etken, bir etken Hakikaten e, bu hançerlenme, sırtımdan hançerlendim söylemi oldu. E, delege buna tepki gösterdi. Çünkü yani her yeni fikirli ortaya çıkan, her eleştiri yapan acaba hain diye mi damgalanacaktı ileride? Yani bu çok ciddi bir etki yarattı. Sonra Özgür Özel çıktı, dedi ki ya hani bizi bizi hançerlemekle suçla, suçluyorsunuz. Biz kimseyi hançerlemedik. Son dakikaya kadar sizin yanınızda durduk. Ama bu otuz dokuz milletvekilinin altılı masadaki dört işte hani oy oranları daha düşük partiler diyelim. dört partiye toplam otuz dokuz Cumhuriyet Halk Partisi e, sırası vermeniz sürecinde biz yoktuk. Siz onu başka arkadaşla, şu anda yanınızda olan arkadaşlarla yaptınız. Sonra Zafer Partisi ile son anda gizli protokolden parti yönetiminin hiçbir şekilde haberi yoktu. Onu da bir danışmanınızla yaptınız. Şu anda sizi bu yola sevk eden herkes sizin yanınızda ama bizi ortak etmediniz. Biz şu anda dolayısıyla hani hançerlemiş falan değiliz dedi. Bu konuşma da etkili oldu. Bu konuşma da etkili oldu. Ee, ters tepti. Ters tepti. Yani e, tabii ittifak siyasetinin raydan çıkması da söz konusu oldu. Yani o seçim yenilgisinde de zaten o vardı. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Sadece İyi Parti, e, Meral Akşener işte bu seçilebilecek aday konusunu öne çıkarmakla sadece değil, e, yani İyi Parti'nin görüşü değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının, aslında muhalif tabanın görüşü de buydu. Ve o zaman söylenen işte İmamoğlu ya da Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı aday olursa Erdoğan'ın yenilebileceği, Erdoğan'a karşı bir galibiyet kazanılabileceği, Cumhurbaşkanlığının alınabileceği, meclis çoğunluğunun alınabileceği konuşuluyordu. Kılıçdaroğlu ve etrafındaki dar kadro, çok dar kadroyla çalışmaya başlamıştı. Yani evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hep eleştiriyor Cumhuriyet Halk Partililer ama Kılıçdaroğlu da son derece son dönemde dar bir kadroyla çalışmaya başlamıştı. Onlar bu eleştirileri dikkate almadılar. Almadılar. Dolayısıyla hani sadece C H P değil, bütün muhalif seçmenin içinde bir hani şey vardı. Hani böyle evet, keşke onlar olsaydı bak seçilebilirdi. Ee, içinde kaldı herkesin. Yani muhalif seçmenin içinde kaldı. Dolayısıyla bu hani Özal'ın yere bakan yüzleri güldürme e, söylemi var ya, onun bir karşılığı var. Onun bir karşılığı var. Nitekim zaten bu hani ittifak söyleminde Meral Akşener'in masadan kalkmasını suçladı ama Meral Akşener'in de yani bu sadece o değildi ittifakı sarsan. Ee, özellikle bu otuz dokuz milletvekili olayı, ee, sonra işte bu Zafer Partisi ile gizli protokol filan, bütün bunlar e, sarstı ortalığı. Yani hani tren raydan çıktı.
Şimdi bu noktadan sonra ileriye bakıldığında şeye büyük sorumluluk düşüyor tabii. Özgür Özel'e büyük sorumluluk düşüyor. Hani ikinci Ecevit olabilir mi dedik ya, hani böyle bir ikinci değişim hareketinden. E bu biraz da e, nasıl e, kucaklayıcı ol, olması ola, olabileceğine bağlı. Yani Ecevit'in yüzde kırk ikilere çıkardığı e, şeyi e, kapsayıcı sloganlarla o zaman yüzde kırk ikilere çıktığı, çıkarttığı oy oranı örneğin Deniz Baykal döneminde on dokuz yirmi bir aralığına sıkışmıştı. E, Kılıçdaroğlu bunu on üç yılda e, işte yirmi beş bantına, işte yirmi dört yirmi altı aralığına getirebildi. Şimdi e, en az bir yüzde otuzun üstüne, psikolojik eşiğin üstüne çıkarabilmeli e, Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi'ni ki bu sadece C H P için değil, genelde muhalif seçmen için bir hani değişim soluğu olabilsin. E, bunu bunun için de yerel seçimler büyük bir şeydir, fırsat gibi görünüyor onlar için. Tabii Adalet ve Kalkınma Partisi açısından şimdi hani Kılıçdaroğlu'yla başa çıkmak, yenilgiyle e, bu seçimi tamamlamış. Daha önceki Mayıs seçiminde seçiminde ağır yenilgi almış ama ona rağmen başta duran Kılıçdaroğlu'yla başa çıkmak sanki daha kolay e, idi. Şimdi e, aday seçimlerinden e, şeye kadar, e, nasıl diyelim, izlenecek stratejiye kadar onların, onların da yeniden bir pozisyon alması gerekiyor. Tabii İYİ Parti, e, daha önce Meral Akşener'in beyanları var. Kılıçdaroğlu'yla olmaz diye. Şimdi Özgür Özel'le olur mu? Bütün bunlar e, yeniden e, dağılacak. Yani çok klişe deyim olacak. Ben böyle şeyleri kullanmayı sevmiyorum ama kartlar yeniden dağıtılacak. Kartlar yeniden dağılacak. Bu e, siyasetin bütün kanatları için e, geçerli bu. E, bazı e, okurlar e, şeyi hatırlatıyorlar. Yani e, Devlet Bahçeli'nin e, şey olacağına, İmamoğlu olacağına bari Özgür Özel olsun ya da işte benim arkadaşım dediği sınıf arkadaşı e, şeyden Ankara İktisadi Ticari İlimler şimdiki adıyla Gazi Üniversitesi'nden olsun demişti. Şimdi herkes bunu da hatırlamaya başladı e, bir yandan. Ama e, arkadaşlar bu kurultayla, Cumhuriyet Halk Partisi kurultayıyla siyasette yeni bir ivmelenmenin başlayacağını söylemek mümkün. Bakalım pazartesiden itibaren bunu önce plan bütçedeki, plan bütçe komisyonundaki, parlamentodaki e, görüşmelerde e, görebiliriz. Ondan sonra e, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün de yerel seçimlere e, daha farklı bir ivmeyle hazırlanacağını e, söyleyebiliriz. E, bir ayrıntıyı sizinle paylaşayım. Hani dedim ya, kurultay salonunda değişti. Ve size az önce demiştim, yani son güne kadar ben, ben hala Kemal Kılıçdaroğlu alabilirim, e, alabilir e, gözüyle bakıyordum. Bir, bu hançer söylemiyle delegelerin yapısının nasıl değiştiğini gördüm. Delegelerdeki havanın nasıl değiştiğini gözledim. İkincisi, Kemal Bey daha o konuşmayı yapmadan, hançer konuşmasını yapmadan önce salona girdiğinde Kemal Kılıçdaroğlu hemen sol arkasında halkın umudu Kılıçdaroğlu sloganını attıran kişinin Emir e, Sarıgül, Mustafa Sarıgül'ün hani pek çok skandala adı karışmış e, oğlu Emir Sarıgül olduğunu gördüm. Emin olamadım. Görüntüleri baktım. Görüntülerde emin oldum ki e, Emir Sarıgül'dü. İçimden doğrusu sizle de paylaşıyorum. Ah Kemal Bey dedim. E, ve o anda hani keşke yirmi sekiz Mayıs gecesi e, seçim yenilgisini kabul edip çekilseydi C H P liderliğinden gidişi de böyle olmazdı diye düşündüm. Şimdi de sizinle paylaşıyorum bu gözlemimi. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.